Evet arkadaşlar. Bugün hiç ama hiç size göstermediğim ama bildiğim bir oyundan bahsedeceğim. Drawing Cartoons.
Evet arkadaşlar, bunu ben de biliyorum, kardeşiyim. Abim.
Gördüğünüz gibi her yer FNAF paketi dolu.
FNAF, FNAF, FNAF. Çünkü FNAF Hayır, ne FNAF fanı, FNAF hayranı.
Çünkü ben bir FNAF fanıyım. Aynen. FNAF delisi oldum. Her neyse arkadaşlar. Bugün size bu oyunu tanıtacağım daha doğrusu.
Animasyon yapmalıyız da.
Aynen, animasyon yaparak size bunu tanıtmaya çalışacağım. Ee, şimdi ilk önce insert'ten giriyorsunuz.
Evet.
Paket yüklemeyi de göstereceğim.
Evet, ben de buraya.
İstediğiniz gibi karakteri indirirsiniz.
Ben buraları biliyorum.
Arkadaşlar ben bu paketlerin hepsini indirdim.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nightmare Freddy, Nightmare Mingle, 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 Mingle gidiyor böyle. Şimdi hangi karakterle yapacağım? Tabii ki benim favorim olan
Ben de Bonnie. Bonnie, Bonnie.
benim favorim olan
Ay, ben sanırım biliyorum onu.
F F yapacağım. F F ile yapacağım. Funtime Freddy ve Bonbon'la yapıyorum.
Evet arkadaşlar, tahmin
İlk önce bunu bunun eline takabiliyorum. Gördüğünüz gibi taktım. Dom dom. Şimdi arkadaşlar nasıl animasyon yapıyorum onu göstereceğim.
Evet. Oradaki mavi tuş.
Ya da nasıl animasyon yapılır onu göstereceğim.
Er,
İstediğim he göstermiş oldum. Bunu böyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Ee, bundan döndürüyorsunuz.
arka,
Ee, alttaki bir tane de su mavi tuş sıkacak. Onunla da böyle kontrol ediyorsunuz karakteri. İsterseniz su büyük olan e, daireyle de hareket ettirebilirsiniz. Öyle normal. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bunu silmiyorum.
arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Orada bir tane mavi şey var. O kolunu hareket ettirerek o mavi şeye basarsanız öyle öyle animasyon olur.
Dur bakayım, çizme özelliği var mı? Yok. Arkadaşlar, Edit Skin'e bastığınızda gösteriyorum. Bakın su, soğan, e, ışık yanan a basıyorsunuz suna. Burada skin size'ından da gene full screen'e basıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, abi doğru.
Şimdi arkadaşlar
Yok, ben buraya kadarını bilmiyorum.
Bu neymiş? He he, tamam biliyorum ben. Ee, şimdi arkadaşlar nasıl animasyon yapıyoruz? Şöyle bakın, gösterdiğim talimatları dinleyin. Şimdi arkadaşlar, şimdi ve Extra Fast'te böyle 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 yapmanıza gerek yok. İstediğiniz gibi yavaş yapın, böyle yapın bak. Tamamdır. Geçin. Kafayı yapın. Tamam mı? Boynu yaptık az önce, kafa değil. Sonra kafayı yapın. Kolu yapın.
Ve sonra da altı yapın.
Diğer gölü, gölü diyorum. Kolu yapın. Diğer kolu yapabilirsem.
Arkadaşlar ben, ben futbolu çok seviyorum, onu da söyleyeyim. Hele bir tane futbol hayranı buldum.
Sıradaki
Çok fena futbol hayranıyım he.
bu maskeyi oynatacağım.
Oh, oh, ayakları papar hepsi bir.
Karakterinizin maskesi karakterin olduğu oyuna göre değişir.
Evet. Evet doğru doğru doğru. Hepsi bir, bu doğru. A arkadaşlar en doğru
Şimdi de ağzı yapmayayım.
en iyisi.
Yok, yapayım.
Aa, e, e, e.
Sıra
Abim arkadaşlar Endo'yu göstersene.
yanlış oldu. Arkadaşlar Endo'yu göstermemek gerek yok.
Ama ben merak ediyorum. Yani ben merak ediyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Şey, akıllarını telefonun şeyini bozmuşlar.
Yorumlara sıksa tabii asık değil ama.
Aynen.
Siz yorumlara bekliyorum, beklemiyorum.
Şey, yerinden düşmüyor.
Arkadaşlar bak.
Oh.
Abone arkadaşlar aboneler paralı olmadan abone olmayı unutmayın.
Çocuğun yine enerjisini doldurmuşlar, içiyorlar.
Ne, ne, ne diyorsan aboneler bir paralı olacak.
Enerji.
Arkadaşlar
Ağzında Endo'su var.
bugün sizlerle he bu arada ben abi bu aralar Kanstaylı'yı da seyretmiyorum. Yarın başlıyorum.
Ya bir sus bir sus sen kan saylana. Burada biz ne uğraşıyoruz?
E ben susmak bilmiyorum, abim biliyor onu arkadaşlar. Woo, woo. Enerjim de hiç bitmiyor. Bir gün bir gün bir gün top oynaya oynaya giderim herhalde.
Şöyle.
Kos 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 enerjim biter.
Bir tane fazla aldık. Ve arkadaşlar sonuç.
Ama benim enerjim bitmesi imkansız.
Gördünüz mü ne kadar güzel bir animasyon oldu.
Çünkü ben çok güçlüyüm. Çünkü ben çok güçlüyüm.
Gördünüz mü? Sanki gerçekten gülüyormuş gibi.
Ee, gözü endodan mı sıkıyor?
Evet, göz Endo'ya bağlı. Arkadaşlar FNAF bilen yani gidip sormuştur D C ikiden FNAF animasyonu nasıl yapılmıştır diye.
Allah! Evet. Ama sormanıza gerek yok. Bu videodan direkt seyredip yapabilirsiniz.
Her neyse arkadaşlar. Şimdi Bu animasyonu kaydetmeyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, şu birazdan montajlıyorum.
Arkadaşlar kayıt etmezsiniz bu arada. Dur arkadaş. Abim arka.
Bu üç uygulamadan nasıl karakter indirilir? İlk önce tabii ki üst yukarıdan aşağı doğru Wiki, diğeri ve Dropbox.
Bir zor.
Bu da Mediafire söylemedim diye alınmayın. İlk önce başlayalım. Sıkın. Silin. Silmenize gerek yok.
Biz pazara gidiyoruz.
Arkadaşlar sıktıktan sonra geliyorsunuz Google'a. Girdiniz mi? Buraya hmm, her neyse. Dur. Bu oluyor. F N A F D C iki Download yazıyorsunuz. Burada zaten çıkıyor. Yani size önerdiğim şu. Heh, şimdi girdiniz. Girer misin? Girdiniz. Ah, tamam girdim. Böyle inerken karşınıza bu çıkıyor. Diyorum ben kaydı oturum açmak ya da kaydolmak istemiyorum. Aa, boş yere tıklayın. Aa, oldu bakın gitti. Artık karşınıza o bela şey çıkmayacak. İstediğiniz karakter e, nasıl mı indiriliyor? Bakın arkadaşlar, A T P dedi. E, hani az önce gösterdiğim toplu karakterler var ya, onların e, indirme şeyi. Yani ama A T I dedikleri A T I tek bir karakter.
Go go!
My, e, my Insert'tan girip bir herhangi bir pakete girip e, Custom Items'ta bu indirdiğiniz paketleri bulabilirsiniz. Mesela Europia mıdır nedir? O altında yazıyor. A T I dosyası bir nokta altı megabayt. Bu megabaytı eğer diyelim ki tablet çok yer kaplıyorsa indirmenizi önermem. Şimdi in-, denemesine indiriyorum. Europia'da unutmayayım. İndiriyorum.
Sonra o paketi abim siler inşallah.
Evet.
Paketler siliniyor mu?
Hayır, silinmiyor. Bakın indirdi. Tablette yer var çünkü. Tıklıyoruz. Bak bunlarla açılıyor. Bunu geçin. Prisma üç D'yi de geçin. Drawing Cartoons ikiye. Her zaman deyin. Çünkü bu bir tek bunda işe yarıyor.
Ibis Paint midir, Prisma üç D midir işe yaramaz yani. Artık bir tek bunun işi işe yarıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bunu böyle yap, yaptığım gibi yaparsanız belki de karakteri indirmiş olursunuz.
Bravik. Ben de burada top oynuyorum.
Şimdi bu bu e, custom items'a save'lenmiş oldu. Oh yeah. Güzel karaktermiş ha, indirdiğim iyi oldu. Animasyonu yaptığım gibi yaparsanız eğer güzel olur. Şimdi hemen ben diğer uygulamaya geçeyim. Montajlayacağım. dokuz dakika olmuş. Bay bay. Neyse arkadaşlar. Şu yazdığımı yazdıysanız yani e, şu an ben gösterme amaçlı.
Bir tane daha kanalı var abimin, onu söyleyeyim.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, bakın Mediafire yazıyor. De buradan indiremiyor musunuz?
Medya.
Tıklayın. Direkt tıklayın ya.
Tıkladıktan sonra bir şeyler yapsaksın.
Aa dediniz bu çıktı. Ben bunu indiremem, güvenemem deyin. Diyem demeyin. Tamam mı? Direkt şuna tıklayın.
Woo!
Çevirleme diyor. Geçin onu.
Arkadaşlar ben de şu anda çok zor bir top üstünde duruyor.
Oraya tıkladığınızda zaten bunu indirmeye başlayacak. Bak, download is starting.
Arkadaşlar ben abim göremiyorum.
Çevireyim kısacası.
Sadece aynalara bakınca görüyorum.
İndirmeniz bak bitti.
Ah!
Arkadaşlar şimdi bunu nasıl mı alacaksınız? Direkt üstüne tıklayın.
Ola, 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 ola. Arkadaşlar reklamlar.
Bakın şurada çıkıyor bunu. Bunu tamam. O diyelim ki oraya oyuna kaydedilmedi. Nasıl mı kaydedeceksiniz? Drawing Cartoons ikiye girin.
Evet, Drawing Cartoons.
Sen sus.
Evet,
Her neyse arkadaşlar.
ben iki kit, iki kit, iki bir, bir fire oynayanlar var mı?
Bura yaptığım şekilde yapın. Sıkın buradan.
Ama Drawing Cartoons.
Burada girdiniz. Bakın şu üstte ayarlar, ayarlar kısmı var.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Drawing Cartoons oynuyor musunuz? Drawing Cartoons.
Her neyse.
Bu tek Drawing Cartoons kesin.
Sonra Operation with Items yazıyor. Tıklayın. Şuraya bak tıklayın. Download'a tıklayın.
Abimin iki yüz tane karakteri olduğu için
Dur bakayım neredeydi? Ben paketi bulayım.
paketi bulana.
He, bakın arkadaşlar bunu indirmiştik. Üstüne tıklayın. Yeşil şey çıktıysa e, o paketi indirip oradan o zaten oyuna inmiştir diyor. Ama eğer altta kırmızı bir şeyler error yazıyorsa tabletinin depolaması doludur. Çünkü o paketi indirdi mi iki defa indiriyor. Bir, o dosya, onun karakter dosyayı indirirken. İki, Karakteri oyuna yüklerken de aynı şeyi alıyor ama seni bekletmiyor.
Selam selam demirim.
Bu yüzden iki kat depolama alıyor. O yüzden depolamanız fazla olması lazım. Neredeydi o? Arkadaşlar şarjım yedi, hemen göstereyim. Dropbox'u gösteremeyeceğim ama artık bir dahaki videoya. Bak gördüğünüz gibi paketim burada.
Arkadaşlar yarın
Rapper Puppet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kadar. Görüşürüz. Bye.